Kombi ayarınızı yükseltmenize rağmen peteklerinizi ısıtamıyorsanız sebebi muhtemelen bu çamurlu Bakın gördünüz mü? Isı verimliliği için çeşitli yöntemler mevcut. Bunlardan en önemlisi belki de en çok ihmal edileni petek temizliği. Bu temizlik yapıldıktan sonra daha düşük ayarda daha yüksek bir şekilde ortamı sınacak. Faturada %20 tasarruf imkanı olacak. Faturayı ortalama %20 düşüren petek temizliğiyle... Peteklerin suyunu değiştirmek aynı şey değil. Sistemdeki oluşmuş korozyon, çamurlaşmış tortu, e, boruların yüzeylerine yapışan çapaklar, e, çamur tabakası ve peteklerin yüzeylerine yapışan çamur tabakası tamamen sökülüp sistemden alınıyor. Yapılan işlem ısıtma sistemi içinde oluşan çamur tabakayı tamamen söküyor. Çamurlaşma olduğu zaman petek kanalları dardır, tıkanma oluyor. Kombi çalışsa da bütün petekleri sistemi ısıtamadığı için ekonomik devre kesinlikle girmiyor. Sürekli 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 çalışıyor ve bu da faturanın kabarmasına neden oluyor. Bir dairenin ısıtma sistemindeki çamuru temizlemek ortalama bir saat sürüyor. Öncelikle bir cihazınızın olması lazım. Bu cihazın da e, basınç değerinin yüksek olması lazım. Bu çok önemli. Birincisi bu ikincisi kimyasal ilaç mutlak olmalı. Bu kimyasal ilaç da markası bilinen test edilmiş bir kimyasal ilaç olmalı. Eğer bu böyle olmazsa mutlaka tesisatınıza ve kombiye zarar verecektir. Petek temizliğinin nasıl işe yaradığını şu anda uygulamada da görüyoruz. Peteklerden bir tanesinin gideri açıldı ve ortaya simsiyah bir su çıktı. Bu su leğenin tamamını doldurdu. İşte bu siyah su nedeniyle bu evde ısı verimliliği sağlanamıyordu. Maliyet ortalama e, bir daire 5-6 petek 150 TL. Uzmanlar daha düşük faturayla daha verimli ısınma için bu temizliğin 2 yılda bir yapılmasını öneriyor.